Ne inşaatı bu? Söyleyin bakayım bana.
Okul yapacağız.
Okul. Buraya bir okul ihtiyacımız var değil mi Arda?
Okulumuzun inşaatına az kaldı.
Ne kadar az kaldı? Ne kadar sürede bitirmeyi planlıyorsunuz bu okul inşaatını?
İki dakika sonra.
İki dakika sonra. Kamyonumuz doldu. İnşaat alanımız hazır mı?
Dur Ömer Batu. İlk önce kumu düzleştirelim.
Düzleştirin kumu bakayım. Götürüyoruz. Nereye götürüyoruz? İnşaat alanımız neresi tam olarak? Tam olarak neresi inşaat alanımız? İnşaat alanımız burasıymış. Ömer Batu getir. Getir getir, inşaat alanımız burası. Çabuk ol.
Nerede? Babaanne. Şimdi.
Arda Usta boşalt dedi. Ömer Batu operatör, kamyon operatörü boşalttı. İnşaatımıza başlıyoruz şimdi.
Ben buraya yaptım koyayım. Ömer Batu. Okulumuz çok küçük oldu. Daha büyük gerekiyor. Size ben okul yapabilir miyim ben? Ben, biz yaptık.
Nereye geldik?
İnşaatçılarımız yoruldu. İnşaatçılarımız dinleniyor şimdi.
Ne kastın?
Allah, ayağın girdi. <laughs>
İnşaatçılarımız yemekleriyle beraber dinleniyorlar şu anda.
Tamam anneciğim dur.
Anne
Arda Usta söyle bakalım ne zaman bitecek inşaatımız? İki dakika dediniz ama çabuk pes ettiniz. Hemen geldiniz yemek yemeye başladınız. Çok mu yoruldunuz?
Ömer Batu da keyif yapıyor. Gördü battaniyeleri.
Hayır, binamızı yıktılar.
Ömer Batu da keyif yapıyor.
Ömer Batu Usta, hemen yoruldun sen, uyuyorsun.
Uyumuyorum. Dinlemiyorum. Keyif yapıyorum.
Ke- keyif yapıyorsun.
Şaşkın.
Şaşkın.
Evet, başlamışlar bile inşaata. Yemeklerini yediler. Anlatın bakalım ne yapıyorsunuz? Bu ne bu?
Ben boru, ben boru güzel şeyler yapıyorum.
Kepçe mi?
Baştan başlamam gerek. Evet, tam da ihtiyacım var. Buraya bir tane boru takacağız. Buraya da bir akan borusu takacağız.
O kumları dolduruyorsun ya Ömer Batu, şu kamyona koyman gerek.
Hayır.
Ne yapacak ya? Kazacak mı?
Bunları kamyona doldurmayacağız. Evet, borumuzu takmak için hazırlanıyoruz.
Ne borusu?
Su borusu.
Kepçe havalandı, uçuyor. Boru mu döşeyeceksiniz oraya?
Barajdan boruya geldik. Boru yerimiz hazır.
Kepçe havada uçuyor Ömer Batu.
Evet. Barajın kapaklarını açıyoruz.
Alkış.
Evet. Borudan evlere ulaşıyor. Köyler susuz kalmış. Biz de bara, e, baraj yapacağız ve baraja bir e, boru takacağız. O boru da köylülere gidecek.
Köylüler.
Ölürler usta. Orada.
Ne gene helikopteri polis.
Onu ben yapıyordum annem. Ay sen barajı yapıyorsun.
Barajın göletini yapıyor şu anda Ömer Batu. Arda da barajın yolunu, suyun geleceği yolu yapıyor.
Buraya barajın borusunu takacağız.
Barajın borusu takılacak buraya. İnş, inşaat alanında şey mi çıktı?
Kargaşa.
Kargaşa, inşaat alanında kargaşa.
Yapıyor. Hadi Kerem,
Ömer Batu kepçesini çalıştırıyor. Ne inşaatı bu?
Baraj.
Baraj inşaatı.
Baraj inşaatını bir türlü bitiremedim. Biz de onlara yardım edelim inşaatı.
Burada da baraj inşaatın taşeronu.
Evet. Kumlarımız öbür inşaata gidiyor. Eyvah, kumda takıldık. Ömer Batu Bey hemen yolumuzu açın.
Hayır, araba takıldı.
Yolumuzu açın. Ömer Batu oyuncaklarını alıyorlar, haberin olsun. Gidiyor anam.
Ömer Batu Usta araba kamyona yardım etti. Kamyonun yolunu açtı.
Kumu nereye bırakayım? Usta. Şuraya bak abicim. Tamam, oraya bırakıyorum kumu. Sen kürekle al, kürekle.
Ustalar yoruldunuz galiba. Yavaş yürüyorsunuz. Hızlanın biraz. Koşun mu desem, ne yapsam, ben mi yakalasam sizi? Yakalayabilir miyim acaba? Allah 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 Allah. Yakalayamıyorum ben sizi.
Bir şey söyleyeceğim. Bunu baba tutsun.
Bunu da baba tutsun.
Şuraya koyabilirsin. Kaç artık kaç.
Şimdi sola dönün. Çimlere, çimlere. Çimlere. Hadi sen teyzene, sen de annenin üstüne. Zıpla, zıpla, zıpla teyzenin üstüne. Zıplayın teyzenin, annenin üstüne sen de. Hoppa.